Şimdi çalıştırdı. Evet. Merhaba arkadaşlar. Merhabayla mı başlayayım?
Takip.
Yok gerek yok, böyle iyi ya.
İyi.
Bakayım kendim nasıl görünüyorum şu an.
Şurada çok dağınık abi.
Diyor önemli değil kanka. Evet. Yani ilk video çok da önemli değildi aslında. Çekmesek de olurdu ama kısaca kendimizden bahsedelim. Biz kimiz? Biz kimseyiz gençler. <laughs> Ya ben de hiç yapamıyorum böyle, biliyor musun? Bir role girip falan.
Alışırsın.
Buradan görünüyor muyum? Görünüyorum. Ama şimdi ne anlatsam ki yani? Nasıl başlasam? Ben merhaba demeyi sevmiyorum. Herkese merhaba arkadaşlar falan demeyi sevmiyorum. Tamam. Merhaba arkadaşlar. Ben Satı Demirci. Ee, bu benim kanalımın ilk videosu. Güzel şeyler yapmayı düşünüyorum bu kanalda. Aslında tamamen hepsi benim için bir dosya oluşturmak. Yani geleceğe dair. Çünkü ben bunu daha önceden beri istiyordum ve şu an yapamıyorum mesela. Çünkü şu an beş sene önceki halime, halimi daha doğrusu izlemek istiyorum ama yapamıyorum. Şimdi bu isteğimi, hayal, hayal de denmez buna aslında ya, değil mi Beko? Yani.
Evet, öyle.
Yani ben kendi gelişimimi görmek istiyorum ya arkadaşlar, gençler. Kendi gelişimimi görmek istiyorum. Ne yapıyoruz? Ee, ne bitiyor, ne oluyor? Kısaca kendimden bahsedeceğim. Şu an Amerika'dayız. Yeni bir eve taşındık. Bunları siz bilmiyorsunuz tabii. Biz biliyoruz. Biz çekiyoruz sadece. Tabii sizin bilmenize de gerek yok böyle şeyleri. Şu an e, Amerika'nın Vermont eyaletinin New Hampshire'dayız değil mi biz? New Hampshire'dayız şu an.
Vermont'ta değil.
Vermont niye? New Hampshire farklı bir eyalet mi?
Evet.
Öyle mi? Evet, tamam o zaman. Arkadaşlar e, önceden Vermont'taydık. Şu an New Hampshire'a taşındık. Bayağı uzak. Köyde gibi bir yerdeyiz aslında yani.
Sabahtan beri gürültü yapan tek insanlar biziz. <laughs>
Aynen ya, yemin ediyorum. Bazen kendimi suçlu hissediyorum biliyor musun?
Baksana. Evet.
Yani tok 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 vuruyorum. O şeyde de öyle oldu ya, benim arabanın bagajını sökerken. Neyse arkadaşlar, bu kanalı açmamızın, daha doğrusu benim erken açmamın sebebi, bilmiyorsunuz biz Aralık'ta bir plana başlayacağız. Plan da denmez aslında, bu bizim hayalimiz ya. Gerçekten benim hayalim abi artık.
Hı hı.
Amerika'nın bütün eyaletlerini gezmek.
Amerika özel bir hayal değil. Genel dünya.
Yani ve bunu tek seferde yapmak. Arkadaşlar ben ee, hayallerimi söylemeyi seven bir insanım. İsteyen de istediği gibi yapabilir. Bu şey olayı var ya, şimdi biz söylüyoruz ya burada işte Amerika'nın bütün hepsini gezeceğiz falan. Biri çıkar gezmeye başlar bizden önce. <laughs> İşte ben yaptım önce falan filan yapabilir. Tabii yerse yani, çünkü kolay bir şey değil. Kendinizi idame ettirmeniz lazım. E bir de biz fakiriz. Bayağı fakiriz yani. Öyle böyle değil. Ee, bakma arabalarımızın olmasına güzel kardeşim. Fakiriz diyorsak fakiriz yani.
Acayip fakir olma zamanıma geldi.
He, ama gönül olarak çok zenginiz arkadaşlar. Gerçekten. Bunu söylemeyi sevmiyorum ben. Kendimi övmüş gibi hissediyorum şu an. Yani. Velhasıl kelam, ee, hedefimiz bu arkadaşlar. Yani ikimiz de bir yıldır Amerika'dayız.
Hello.
Şimdi Berkay'ın araba parçası hazır mı herhalde? Hazır herhalde.
Thank you so much, I'm coming.
Hazır mıymış? O zaman oraya gidiyoruz. Evet, duydunuz arkadaşlar. Ben Satı Demirci. iki bin doğumluyum.
Gidelim, boş ver yok, hadi hadi gidelim.
yirmi beş yaşındayım.
<laughs> Şaka yapıyorum. Merhaba, ben Berkay.
Amerika'dayım ve böyle bir e, pencere göreceksiniz bizden. Yani bu kadar. Bu benim kardeşim. Öz kardeşim gibi. Yani hiçbir eksiği yoktur.
Hi, hello. <laughs>
Fazlası vardır.
Biraz fazla boş yapıyor ama sağ olsun.
Yani aynen dostum yani. Benim Amerika'daki her şeyim bu çocuk. Öyle diyeyim ben size. Yani şu an yolu yürüme sebebim bile Berkay'dır yani gerçekten. Yoksa ben tek, tek başıma olsaydım büyük ihtimal bir işletme işletme açardım yani. Kendi yağımda çorbamda kavrulur giderdim kardeşim. Ama her zaman e, içimde şey vardı, baskıladığım e, bir e, istek vardı, arzu vardı. Kendi istediğini yapmak isteyen, e, günümüz popülaritesinde moda olan şeylere önem vermeyen bir insan vardı. Sürekli kendimi baskılıyordum bu konuda. Yani ben de hatta şöyle diyebilirim, hani sistemde olan bir insan var ya aslında. Kendimi ben sistemde birisi olarak görüyordum yani orada. Ama şu an tamamen kalem de bende, kağıt da bende. Çoğu zaman da böyle yaşardım aslında. Ama şu an yüzde yüz olarak yaşıyoruz bunu. Ve size bir e, kişilik göstereceğiz. Bu kişilikle aslında doğru kişiyi oluşturmaya çalışacağız. Mesela benim e, Berkay'a yirmi dolar borcum var. Yani
Alayım. <laughs>
aynen yirmi dolar. Kanka masada, masanın üstünde param ya. İçeri gitmişken alsana. Bu yirmi dolar mevzusu arkadaşlar, biz e, temiz konuşmaya özen göstermeye çalışıyoruz. Temiz konuşmamız lazım. Her insanın temiz konuşması lazım. Saygılı olması lazım. Anlayışlı olması lazım. Ve bazen e, sinirle de olsa ağzımızdan kötü kelimeler çıkabiliyor. Biz de bunu düzeltmek adına, al güzel kardeşim, ben borçlu kalmayı sevmiyorum. Biz de bunun adına küfür eden kimse diğerine beş dolar verecek diye bir oyun mu diyelim buna? Oyun diye, diyebiliriz yani.
Gibi gibi bir şey. Bugün otuz dolar aldım mesela, öyle söyleyeyim.
Aynen. Böyle bir anlaşma. Nasıl otuz, aa, otuz aldın değil mi?
<laughs> Bak on dolar burada.
Tamam. Tamam kardeşim.
<laughs>
Böyle deyince sinirlendiğim zamanlar aklıma geliyor. Ben sinirlenince arkadaşlar bazen ee, kızabiliyorum.
Bana yüz otuzdan fazla borcu var ama neyse, şimdi açmayacağım o konuyu.
Onları açma.
<laughs>
O, yani bir sünger çekmedik mi geçmişe? Bitti. O ne?
Aynen. Mikrofon.
Senin arabayı anlatalım biraz.
Benim araba hasta.
Berkay'ın arabası şu an, dur gerçi şöyle şöyle.
Kızım hasta.
Heh. Berkay'ın arabasını sabahtan beri uğraşıyoruz arkadaşlar. Çünkü bir ses geliyor Berkay'ın arabasından ve onu yapmaya çalışıyoruz. Aslında bayağı şey diyebiliriz kanka ya.
Evimizin önü. <laughs>
Yani dostunla Amerika'dasın. Kapının önünde arabaları tamir ediyorsun falan. Şurası bizim ev arkadaşlar.
Çek çek Reels paylaş.
Aynen.
<laughs> Her şey hazır etrafa dağılmışken.
Ee, genişten de şöyle şey yapabilirim. Hatta şuradan.
Neyse. Öyle işte Berkay'ın işleri genelde yolunda gitmiyor. Yani her hafta bir gün Berkay'ın arabası böyle sökük yerde duruyor. <laughs>
Hayır, bu arıza bence bayağıdır vardı sende ya.
Bayağıdır vardı da diğerleriyle uğraşıyorduk. Geçen araba sönüyordu durduk yere.
Sorma ya.
<laughs> Öyle.
Bu da benim araba arkadaşlar. Ben yılan diyorum.
Ben kurbağa diyorum.
Kurbağa mı? Aynen, önden göster önden görünce evet.
<laughs> Baksana öne. Kurbağaya benziyor.
Önden görünüşü evet, kurbağa. Kabul ediyorum. Benim arabaya boya yapacağız arkadaşlar. Gerçekten boyaya ihtiyacı var. Berkay,
Fakir izledikten sonra şu arkadaki diğer şeyi göster. <laughs>
kaputun bir tanesini açsana. Ben buradan bir Reels videosu çıkartırım.
Kaputun mu?
Aynen, herhangi bir kaputu aç arabalardan.
Arabanın kaputunu.
Aynen.
Ha.
Ya şey çıkartacağım sadece ya.
Nerede lan? Yani yatay videodan dikey video mu çıkaracaksın anlamıyorum ben.
Çıkmaz mı? Ya bir şekilde hallederiz, keseriz artık onu.
Şeye bak, fakir izledikten sonra şu mavi şeyi de göster.
Aa, aynen. Bu da Berkay'ın diğer arabası arkadaşlar. Ford Escape iki bin yirmi.
Plakası çok güzel.
iki bin yirmi bir mi?
Evet.
Aynen. Plakayı yakınlaştırın arkadaşlar. Ya da ben sizin için yapayım dur.
iki bin yirmi. Bak öğreteyim sana.
Ha, kardeşim sen de yapamadın.
Bence gözükmüyor.
Ya plakada Antakya yazıyor arkadaşlar.
Neyse. Gitmeye üşendi oraya.
Oraya gitmeye üşendim vallahi.
Şimdi Berkay ezdeşir kaçar. Çünkü Berkay Ezdeşir'in parçası hazırmış. Almaya gidiyor.
Aynen Beko, sen kaç. Kapanışı yapayım ben.
Yap.
Ondan sonra kaçayım. Evet, dediğim gibi arkadaşlar burada eee, bir diğer düşüncemiz de e, sosyal medyanın gençleri gerçekten kirlettiğini düşünüyoruz. Ağzınız bozuluyor, cebiniz bozuluyor, uçkurunuz bozuluyor, kişiliğiniz bozuluyor. Ve hayal kurmuyorsunuz oğlum ya. Hayal kurun lan biraz. Yani yok ben yapamam, yok şu yapamaz, o yapamaz, sen yapamazsın. Böyle kelimelere çok odaklanmayın.
Yani kendinizi en iyi bilen kişi sizsiniz. Onun için biraz dirayetli durun. Çoğu nesili kaybettik ama aşağıdan gelenleri kurtarmaya çalışacağız. Bir şekil, bir şeyler yapacağız. Yani başaramasak bile en azından safımız orası. Yani dik durmaya çalışacağız. Bir şekil yapacağız. Evet, bu böyle ilk video. Bunu kapatalım artık. İlk videoyu kapatalım. Dediğim gibi ben bu arada aslen Kastamonluyum ama İstanbul doğumlu büyümlüyüm. Ee, liseyi Sabiha Gökçen e, M T L'de okudum. Uçak bakım alanında. Kaporta, gövde motor okudum. Gövde okudum herhalde. Ben çok bilmiyorum yani. Lise dördü tekrar yapmıştım.
Böyle ilgili söylemiş.
Yani ondan sonra üniversiteye gittim. Ama tamamen futbol için gitmiştim. Sonra üniversiteyi de bıraktım. İş hayatına atıldım vesaire falan filan. Yaşım geldi, askerliğe gittim. Hadi görüşürüz arkadaşlar.